Alsın KEREM. Yarışçılar yerini alsın. Gelir misin KEREM buraya?
Gel bakalım.
EFE gel oğlum. Ben de seni itiyorum.
Anne ben buradayım. Sen itme.
Ben de seni itiyorum. Öyle. Baban onu, ben seni.
Elinden düşmez değil mi? Derken.
Yok.
Tamam.
Dön, dön böyle dön.
Anne
Hadi bakalım.
Gel.
babamlar kazanıyor.
Ama içinden kazandı.
Bilmiyorum. Ellerinle kendini çektirirsin. Hadi bir.
İki, üç.
Öne doğru eğil.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Bir.
İyice eğil oğlum.
Bir. İki. Üç.
Üç.
Hadi EFE hadi.
Hadi KEREM, hadi KEREM, hadi KEREM, hadi KEREM.
Hadi EFE.
Hadi KEREM, hadi.
Hadi EFE hadi.
Hadi.
Hadi EFE.
Hadi KEREM, hadi. Hadi. Hadi KEREM.
Hadi.
Hadi KEREM. Hadi KEREM. Hadi KEREM devam et.
Ha, EFE kazandı.
Devam etsin oğlum ya.
EFE kazandı.
İkinci round.
<laughs>
Baba sen beni su isteseydin ama.
Hızlı ittirdim oğlum seni.
Gel KEREM. EFE bir daha gel hadi.
Ama ayağınla da hızlı ittireceksin.
Biz kazandık birinci roundu.
Bekle.
Birinci roundu biz kazandık KEREM. Yakala gel. Yorma kendini gel, baban getiriyor gel.
Hadi. Getiriyorum ben hadi.
Tamam.
KEREM ayağını kullan karşıya kadar.
Gel EFE gel.
Baba! Baba!
He. Gel Ke- KEREM çık bak. EFE çık.
Hadi bakalım gel.
Hadi oğlum hadi. Hadi bakalım.
İkinci round. İkinci roundu biz yaparsak zaten üçüncüyü yapmaya gerek yok. Kazandık demek.
KEREM bütün gücünle it, tamam mı?
Oğlum al, gene aynı aynı performansı bekliyorum senden.
Bir!
Dur.
Dur.
Şöyle yarısı şurada yap. Ha. Otur.
One.
Otur.
Allah. One.
Hop.
Dur dur.
Ay gitmesin. Tut.
Dur.
One.
Tamam Ke- KEREM.
One.
One.
Two.
Bir dakika dur.
Bekle bekle bir, bir saniye bir saniye.
One.
Bir dakika dur dur dur. dur. Sakin. Yerleş EFE.
One.
Bir.
One. Two. Three. Go.
Aa!
Hadi EFE ya. Düştü EFE ya.
Hadi KEREM. Hadi KEREM. Hadi KEREM.
İnanmıyorum ya.
Devam et KEREM.
KEREM gitti.
Hadi. Hadi KEREM.
KEREM gidiyor.
Hadi KEREM.
Ay, KEREM bitirdi ya.
Hadi KEREM. Aslanım benim be.
Anne, anne,
<laughs>
KEREM kazandı.
anne babam hile yaptı. Anne babam hile yaptı.
Ne iğnesi yaptın oğlum?
Azıcık suyun içine atlar gibi oldun sanki değil mi? Hala da suyun içindesin yani.
Baba.
Buraya gel oğlum.
Baba.
Bir bir oldu EFE. Son maçı alman lazım EFE.
Olur mu ya? Ben suya atlayınca KEREM de EFE de dalgasından yararlandı, hızlı ileri gittiler.
Anne alamam.
<laughs> Tamam.
Olur mu öyle şey?
Son maçı alman lazım EFE gel. Son maçta o zaman yuva şeyleri değişelim.
İyi.
EFE bunda olsun, KEREM yeşilde olsun.
Ama Kerem'in ayağı ona dokunmuyor ki.
E sen arkadan ittiriyorsun ama içine atlıyorsun suyun. O kadar da mızıkçılık olmaz yani.
Evet o yapalım.
EFE gel, sen sarıyla yapıyorsun.
Ama ayağıyla çıp çıp yapamaz ki.
Olsun.
Anne istemiyorum.
Son maç ya, son maç. Bir bir oldu.
Buraya buraya benim.
Getir onu getir. Ya da EFE deniz yatağını al. Deniz yatağını getir.
Daha iyi.
Onda benim çocuğum da yapamadı. Ne yapalım? Gitme KEREM, gitme. <laughs> Gitme.
İçine düştüm.
Tamam gitme, bekle.
Hadi gel.
Nasıl yapacağız?
Aa.
Üzerine yatacaksın yüzüstü.
Ben de leğenle gideceğim.
<laughs> Yani hiçbir şey olmaz.
Leğen ne olur? Buna da birisi yüzüyor mu?
O, ona da şeyi koyalım.
Bebek falan mı yüzüyor? Ne yap?
Şirinleri koyalım. Şirineyi, Şirineyi.
Şirin.
Şirine yarışsın ona da. Nerede Şirine?
Yine benim yatağımın oraya.
Evet, içeride.
Tamam.
Şey.
Bekliyoruz. Hadi gel bu tarafa. K- kenara gelin Efe. Çeksene çocukları.
Efe ben buradayım.
Efe geri gel oğlum.
Efe.
Herhalde bu bu işe yarıyor. <laughs>
<laughs>
Allah
Ay Şenol çok alemsin ya. <laughs> Çocuğu ne hale soktu ya. Kerem geri gelir misin? Ha Şirine de geldi Şenol.
Değil mi?
Getir koy Şirine'yi de. Son yarışta bir de bonus var Şirine. Efe kaç. Kaç. <laughs>
Ya.
Gel hadi bakalım. Topla çocukları Şenol.
Ya yapma.
Hadi.
Yapma. Yapma Efe.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şirin zaten kendi başına yüzüyor.
Hayır hayır. Onu da öyle ittirsin onların dalgası. Şirine düştü havuza eyvah.
Tamam tamam.
Eyvah.
Kollarını da çekiyor.
Şirine havuza düştü Şirine.
Yüzüyor.
Korkma korkma ama Kerem'in ya. Bak hemen korktu alıyor kendi kahraman. Tamam Şirine Kerem'in yanına otursun o zaman. Hadi Efe. Efe'ye yardımcı olur musun? Kıyıya çek Efe'yi.
İstemiyorum.
Hadi. Tamam mısınız? Hazır mısınız?
Hayır.
Ortaya getirdi ha.
Tamam yeter o kadar. Azıcık suya girsinler uçlarından.
Benimki giriyor.
Bu sefer adaletli olalım. Dur.
Tamam mı?
Hı hı.
Yürü.
Ay Şirine'yi de nereye koymuş bakar mısın Şenol?
Nerede?
Önüne sıkıştırmış Kerem.
<laughs> Tamam.
Orada gidecek o da.
Hadi.
Hadi bir.
Dur.
Yeter.
Ben de Kerem'i ittireyim.
Dur olmadı daha dur.
Efe'yi ittireyim. Bir.
Üç.
İki.
Üç.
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 Hadi oğlum hadi.
Bakalım.
Hadi Efe.
Hadi Kerem, hadi Kerem.
Hadi Efe.
Hadi Kerem. Hadi Kerem.
Hadi Efe.
Hadi Kerem.
Ya burada nasıl bir iş var? Çocuğun yönünü şaşırttın ya.
Kazandık.
Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Baksana Şirine'nin kolu çıktı. Şeyi kanadı. Al onu, bir tanesi de bende.
Kazandık.
Al.
Kerem. Bebe bende Kerem. Merak etme.
Bana ver.
Tamam getiriyorum. Bence güzel bir yarışma oldu.
Şenol at balonu.
Bana ver.
İkinizi de tebrik ediyorum.
Ya anne bana ver ona.
Getiriyorum.
Bana ver.
Getiriyorum dur.
Ver.
Ah, koluna takma istersen, suda çıkıyor hemen.
Kollarını takmayın.
Kolsuz üstüne çıkınca taksın kolunu, olmaz mı? Kerem.
Anne, anne.
Ha. Efendim canım.
Anne çoyayına bu yapatayını alsam.
Ha.
Yapat.
Yapraklarını ver tamam.
Hadi sen Şirineni al, öyle devam et yoluna. Herkes kendi yoluna. <laughs> Hadi bakalım devam. Çok güzel alıştın Kerem sen bunda yüzmeye.
Ya da şunu da az istersen.
Şirine'yi de mi alayım?
Aha.
Şirine sen de gel bana. Heh. Ver.
Bunu da az.
Heh.
Anne batıyor.
Heh.
Anne batıyor.
Baban arkada oturdu da ondan. Evet biz kazandık bu arada, onu da bilin de ona göre.
Ama bir de ortalatıyla ben kazandım.
Evet. Evet süpersiniz. Öpüyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bize abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kerem düştü, Kerem düştü. Kerem düştü. <laughs> Kerem'im düştü.